Günaydın, herkese merhaba. Ben Burçin Özdaryal, ITP Gayrimenkul'den. Birçoğunuzun bildiği gibi yaklaşık 11 yıldır İzmir Yarımada bölgesinde bölgesel uzmanlık ve butik hizmet anlayışıyla gayrimenkul danışmanlığı yapıyoruz. Bu süreçte bizim için en önemli şey hep aynı oldu. Güven, şeffaflık ve doğru yönlendirme. Bugüne kadar ne yaptık? Bugüne kadar yatırım yapan ya da yeni bir yaşam kurmak isteyen yüzlerce müşterilerimizle birlikte sadece mülk değil, aslında doğru kararlar aldık. Butik çalıştık, bölgeyi çok iyi tanıdık. Her zaman önce insan dedik. Ve artık 2026 yılı başı itibariyle yeni bir sayfa açıyoruz. Aslında bu videoyu paylaşmamızdaki amaç da bu. Bu yeni almış olduğumuz kararı sizlere duyurmak. 2026 başı itibariyle stratejik bir kararla yurt dışında da gayrimenkul danışmanlık faaliyetlerine başlama kararı aldık. Peki bu karar neden alındı? Aslında bu kararın arkasındaki en önemli sebep son derece açık, net ve kısa. Müşterilerimiz ve yatırımcılarımız artık yurt dışındaki alternatiflerini de görmek ve değerlendirmek istiyorlar. Biz de dedik ki eğer böyle bir yolculuğa çıkılacak ise doğru lokasyonlar, doğru projeler ve güvenilir işbirlikleriyle çıkmak lazım. Bu doğrultuda kapsamlı araştırmalar yaptık bir süredir. Hem yaşam konfor standartları ve standartları hem de işte yatırımın geri dönüş potansiyeli açısından en doğru lokasyonlar yatırımcılarımız için neresi olabilir diye bir araştırma yaptık ve bu araştırmada tabii ki işte Dubai, Abu Dhabi gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nin emirlikleri, Tayland, Vietnam ya da Bali gibi Asya ülkeleri ve onun haricinde Amerika her zaman için tabii ki cazip bir lokasyon. Bu bölgeler ön plana çıktı ve bu ülkelerdeki ya da bölgelerdeki yerel ve güçlü iş ortaklarıyla da stratejik işbirlikleri kurduk. Tabii ki bir anda tüm bu lokasyonlarla alakalı kapsamlı bir şekilde odaklanma şansımız yok. Dolayısıyla biz de bunların içerisinden diğer lokasyonlara göre birçok açıdan bir adım ön plana çıkan Dubai ile başlama kararı aldık. Hem güçlü ekonomisi, işte yabancı yatırımcıya sunduğu avantajlar, yüksek kira getirisi eğer yaşamayacaksanız, sadece yatırım olarak düşünüyorsanız ya da yaşayacaksanız yüksek yaşam standartları ve kalitesiyle ilk durak olarak bu yolculukta Dubai'yi seçtik. Önümüzdeki dönemde çok kısa bir zaman içerisinde Dubai'deki en doğru, en güvenilir ve en kazançlı projeleri sizlerle paylaşmaya başlayacağız. Eğer siz de yurt dışında yatırım yapmayı düşünüyor ama bunu güvenilir bir rehberle yapmayı istiyorsanız ITP Gayrimenkul olarak sizin yanınızdayız. Yeni yolculuğumuzda sizleri yanımızda görmekten mutluluk duyarız.